Merhaba, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili Yengeç Burcu dostlarım. Umarım iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Niyetini tut, dinle yapıyoruz. Bakalım niyetlerde neler var ve sizlere gelecek olan görüntüler neler. Hemen dış sürecinden başlıyoruz. Küçücük bir yılan yolunuzun başına kıvrılmış. Bir şeye engel olmaya çalışan insanlar veya engel olan bir faktör var hayatınızda. Hani başlayacaksın, yapacaksın, edeceksin ama hani burada o yılanın o şekilde ama kıvrık şekilde bakın. Çok böyle diklenir ya da çok böyle canlı şekilde çıkmamış aslında. Yani siz bu yola başlayabilir, gidebilir, yapabilirsiniz. Yani bu bir yol gidiş geliş anlatır ama başka şekilde ifade edecek olursak başlama enerjisinden ya da bahseder ama şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Yani odaklanamıyor olabilirsiniz istediğiniz şeye. Amaçsız olabilirsiniz belki. Ya da işte tutarsızlık vardır da hani e, yapayım yapmayayım enerjisi vardır da pasif kalıyor olabilirsiniz. Dediğim gibi yılan kıvrık ve çok canlı şekilde çıkmamış. Yani bu aşamada sizin birazcık belirleyici olmanız lazım. Birazcık daha e, hani isteyerek, inanarak bunu gerçekleştirmeniz lazım. Yolunuzun sonunda zaten kısmetler sizi bekliyor. Yani korkmadan, inanarak, isteyerek başladığın zaman bu iş hallolacak. Şimdi öyle bir görüntü çıktı ki şuraya şöyle dikkat çekmek istiyorum. Burası kalbiniz. Şimdi kalp şöyle çevirdiğimiz zaman demir atmak istiyor. Yani bir şeyi sabit kılmak istiyor. Yani bu bir ilişki ise evet, ya da evlilik diyelim, ilişki diyelim. Ben burada kalmalıyım. Ben bu ilişkiyi yönetmeliyim. Ben bu evliliği sonuna değin götürmeliyim. Ama kendin için, ama çocukların için. Yani burada kalarak bir şeyler yapmalıyım enerjisi var. Ya da işte bu bir yerdir, bu kariyerinde, kariyer anlamında bulunduğun konumu değiştirmeyerek burada ısrarcı olarak konun her neyse, niyetin her neyse orada ısrarcı olarak bakın bir demir atma işareti var gibi. Bulunduğun konumu koruyarak kenarda böyle zincirleri de var aslında. Oradan görünüyor mu bilmiyorum. Hatta iki başı balık şeklinde çıktı bu atılan demirin. Demek ki sen burada durdukça, sen burada ısrar ettikçe buralarda yükseliş göstereceksin. Zaten hani böyle tamamıyla kalma enerjisi taşıyor bu.
Yani orada kaldıkça olayınızı yükselteceksiniz. Yani kariyer anlamında e, güzel kademelere gelmek, iş, kariyer, eğitim, ev hayatı olur. Yani seçtiğin yerde kalırsan senin için inşallah hayırlı şeyler gelecek diye düşündüm. T, A, T, M harfi tarafından yüzünüz güldürülecek. E harfi de var. Harfleriniz bunlar bakın. M harfi kocaman görüyorsunuz. A harfi, tersten E harfi, yine beş rakamı var. Şimdi bu demek oluyor ki değişen hedefler de olabilir işte. Ama sabit tutmanız gereken şeyler de var. Çünkü bir şeyleri değiştirdiğin zaman bir tutarsızlık yaşayabilirsin. Ama öyle yollar var ki birleşiyor. Seni yine aynı yere götürüyor. Yani bu aşamada farklı bir yol seçmenin, farklı şekilde bir strateji izlemenin mantığı yok gibi. Aynı yere gidiyor zaten. Yani belki hani kestirmeden gitmek için, hızlı gitmek için, hedefe hızlı ulaşmak için başka yollar deneniyor olabilir. Ama e, çok da şey değil yani. İkisi de aynı yola e, çıkıyor. Bir başka anlamı da bakın bu iki yolun birleşmek demek. Görebiliyor musunuz? Bir armut gibi de çıkmış. Şimdi bir şeyleri değerlendirirken çok e, böyle eleştirel yaklaşıyor olabilirsiniz. Hani evet çevrenizde bir sürü böyle kısmetler var, fırsatlar var ama siz bunları değerlendirmiyor olabilirsiniz. Hani armudun sapı, üzümün çöpü derler ya. Sanki öyle. Bu aşamada bu şekilde yapmazsanız, bu şekilde değerlendirmezseniz o çevrenizdeki fırsatlardan da yararlanacaksınız. beş rakamının arkasında böyle şapkanın gelmesi, hukuk veya işte devlet adamı olarak e, çıktı. Arkadaki insanın o şekilde şapka takması, beş rakamının olması. Yani belki burada hukuksal süreçleriniz vardır da, mahkemelik olaylarınız vardır da e, parasal bir e, durum gelecektir. Oralardan gelecek e, bir durum, bir haberle alakalı diyelim. Ya da iyi bir danışman var hayatında ve ona danışıyorsun. Ona danışarak işlerini yürütmeye çalışıyorsun. Ama tabii burada yine çok o e, duruma bağlı kalmak, o kişiye bağlı kalmak e, uzun vadede belki sizi kasabilir. Yani onun için birazcık da kendi fikirlerinizi, aklınızla hareket ederseniz olayınız sağlamlaşacak.
Kararsız olan bir insan çıkmış. İki başlı. Bakın hemen şurada iki başı var. Ve onu güden bir insan var. Elinde sopası, onu şöyle güderek götürüyor. Aslında biliyorsunuz hani bir koyun vesaire böyle hayvanlar hani güdülerek götürülür ya. Yani burada bu insanı güderek götüren başka bir, biri var. Ve çoğunlukla hani birazcık değil fazlasıyla rüzgar akıllı gibi. Yani bu insanın etkisi altında kalıyor da birazcık kararsızlık yaşıyor gibi hissettim ben bu insanı. Şimdi kafa şuradan yarım gibi çıktı. Böyle kafanın üstü açılmış. Orayı anlatacağım, yorumlayacağım size. Niyetlerinizi tuttuysanız şurada bir süzdürelim. Çok güzel bir akış var burada. Güzel akış içinde de devam ediyor. Bir nazarın gözün olabilir. Dikkat diyelim. Faydasını görebileceğin şeylerden, dualardan yararlanabilirsin. Sonuna kadar geldi. Güzel bu. Şimdi burası güzel. Bir insanın kafası böyle e, üstten açık şekilde çıkmıştı. Zihnen karışan bir insan. sekiz rakamı yatıyor kafasında. Evliliğinde problemi olan bir insan var. Ve bu insan tamamıyla karışmış. Yani duygusal, daha öncesinde mantıklı karar aldığı için ya da şöyle diyeyim, aklımla hareket ettim. Biraz mekaniklik var bu insanda, yani mekanik gibi. Böyle bir karar aldım ama şu anın enerjisinde pişmanım şeklinde bir görüntüsü var. Bakın burada kalbin üzerine oturmuş, e, kafasının biraz zihinsel olarak karışmış, elinde bir telefon, böyle bakıyor. Acaba tekrar yapabilir miyiz, dönebilir miyim ya da bu kişi şu anın enerjisinde neler yaşıyor diye şöyle bir sanki sosyal medyadan olur, başka yerden olur. Size bir bakış atıyor, haberdar olmak istiyor. Ya da eğer bu sizin enerjiniz, enerjinizse karışmışsın, zihinsel bir toparlanamama var. Bir de telefonda böyle haber bekliyorsunuz. Bakıyorsunuz.
<clears throat> Bir şeyleri anıyorsunuz, böyle eski olan bir şey ama güzel şekilde yad ediyorsunuz. Bir ilişki ise bu, işte burada fazlaca duygusallığın olduğu, geçmişte kalan bir ilişkiyi anıyorsunuz. <clears throat> Bazı durumlar için mücadeleden kaçındığınızı gördüm. Geri çekilmek, risk almamak, cesaretsiz davranmak var. Bunlardan sıyrıldığın ölçüde o cesareti gösterebilirsen, risk alabilirsen olayın farklılaşıyor. Başarılar geliyor. Bu bir sınav bile olabilir. Bütünleme enerjisi var, tamamlama enerjisi var. Daha önce gösteremediğin bir cesaret yüzünden, alamadığın bir karar yüzünden tutarsız şeyler olabilir dedik, amaçsız veya hedefsiz olabilirsiniz dedik. Bunlar yüzünden kaybedilen bir şey var. Ama şu anın enerjisinde onların tekrardan toplanıp önünüze gelmesi demek oluyor ki bu fırsatların tekrardan ayağınıza gelmesi ve sizin farklı şekilde karar alma sürecinizi anlatıyor. Bir kişinin, şu ters atan kartı alacağım. Bir kişinin merhametsiz tavırlarına denk gelmişsin, görmüşsün. Yani bu insan bana bu şekilde davranmaz, yapmaz ya da işte bu iş beni yanıltmaz dediğin noktada böyle bir tavırla karşılaşmak sizi başka bir yola itecek. Şimdi burada evet, Yani şöyle bir şey var. Görebiliyor musunuz? Tabii engeller de olabilir. Bakın. Gitmeye çalışıyorlar. Kürek çekmeye çalışıyorlar ama engeller var önünde. Ama bu engeller geminin içerisinde, dışarıda olan bir engel değil. Yani geçici engeller ve üzüntüler var o halde. Onun haricinde bu insanın hani böyle evet tavırlarını gördüm, e, yapmaz dediğim ya da beni yanıltmaz dediğim noktada yanılttı diyor olabilirsiniz. Hani şu anın enerjisinde de yol ayrımı diye çıktı. Evet, ayrıldık, yollarımızı ayırdık. Ama senin gittiğin tarafta ne var biliyor musun sevgili dostum? Yani şu an bulunduğun yerde şöyle bir tılsıması var. Çok güzel maddi bir başarın gelecek. İş hayatında genişlemeler, zenginleşmeler, parasal yönden böyle bakın zaten dualar ediliyor. Bir büyücü kartı var. Yani burada ne için dua ediyorsan, niyetin her neyse, onunla ilgili olarak gelebilecek olan bir karşılık var. Bulutların arasından uzatılmış bu tılsım. <clears throat> Evet, şöyle bir bakalım. Hayal etmek var. Şimdi hayaller ve hayatlar meselesi var ya, tamamıyla bu durumu yaşıyor olabilirsiniz. Yani hayallerim farklıydı. Bakın iki tane hayalci kartı var. Birazcık ayakları yere sağlam basmayan bir karttır. Yani burada ayaklarınız yere sağlam basmıyor. Kupadaki fantastik görüntülere bakan, arkasını dönen bir insan var. Burada işte <clears throat> amaç belirlemek lazım. Vizyonla hareket etmek lazım. Ve bir şeylerin sınırsızlığına inanmak ve o şekilde yaşamak vardır ya. Sonrasında hani elde kalanların azalması gibi. Onun için elinizde olan şeyleri değerlendirmek, ileride sizi yüksek seviyelere taşıması için bir şeyleri doğru yere yönlendirmek, yatırmak iyi gelecek gibi. Dünya şartlarının değişmesiyle birlikte kısmetleriniz yüze yüze size doğru geliyor. Görebiliyor musunuz? Kupanıza dolu, dolacak olan kısmetler var. Ve hani baktığımız zaman Hukuk ya da devlet adamı dedik. Bu, yani hukuksal bir süreçten gelecek bir haberle mutlu olmak, belki bir memuriyet, belki atanmak vesaire, bunları içeriyor aslında. Ya tabii yine yakın gelecekte yaşanabilecek olan adli bir olaydan da bahseder. Diğer kartlarla geldiği için bunu söyleyebiliriz. Daha önce hatta böyle aleyhinize olan bir durumun tekrardan lehinize çözülmesi gibi de düşündürdü. Evet ama başarılar var, kutlamalar var. O kadar güzel çıktı ki kelebek etkisi var. Kupalar suyun içinde kaldıran üç tane kızımız çıkmış burada. Çok güzel. Başarı var, mutluluk var. Adil yönden kazanılmış başarılar var. Beni kendinden uzaklaştırma. Önünüze bir set çekmişsiniz artık sanki. Yani evet, geleni gideni şunu bunu beğenmiyorsunuz ama aklınızdaki kişi de bu kişi şimdi. Ee, ama önünüze de bir set çekmişsiniz artık. Bakın. Burada beni kendinden uzaklaştırma var. Çevrenizde olan bir takım, zaten iç sürecinde de söyledik. Çevrenizde bir takım kişiler, kimseler var. Ama siz bunları değerlendirmek istemiyorsunuz. Aklınız fikriniz bu insanda. Sabit kılmak istiyorsunuz. Zaten bir demir atma enerjisi vardı hatırlarsanız. Ama yine de şöyle bir set çekmişsiniz. Bir duvar koymuşsunuz. Yani o duvar belirleyici bir ölçüt de olabilir. Yani eğer sen şunları şunları şu şartları yerine getirebilirsen ya da yaptığının farkına var. Hani bir pişman ol, bir af dile. Çünkü geçmişte, geçmişimizde evveliyatımız çok güzeldi, çok güzel şeyler yaşadık. E, Yaptığının bir farkına var. Ondan sonra olayımızı ileri seviyeye taşıyalım enerjisi var. Ve hatta bu insanla evlenip ayrılmış da olabilirsin. Aynı evde yaşıyor da olabilirsin. Böyle bir şey de söyleyelim. Yani olay karışmış gibi. Evet, setleri çekmiş, duvarı örmüş olabilirsiniz ama şöyle yandan da bir bakıyorsunuz. Ya da bu tamamıyla karşı taraf olabilir. Evet, aramıza bir set koydu, duvar çekti. Bazı kere birbirimizi engelliyoruz ya da o beni engelliyor. Ama şöyle bir yandan bakıyor bakın. Arkasını tam dönmüş değil bu insan. Bunu da söyleyelim. Evet, bir mesaj alıyorum. Yani bağlantılar kopmamış.
Alttaki kartımı alacağım. Yaşam tecrübesi. Önemli bir olay. Değişime neden olacak güçlü bir itiraf. Kanatlarını açmanın vakti geldi. Şimdi bu insan eğer buradan başlayarak ben yorumlayayım. Bu insan sanki yaşadığı olaylardan ders çıkarmış gibi. Değişimle gelecek. Hatta değişime neden olacak ikinizin arasındaki bu durum. Yani neden böyle davrandığını ve yaptığını e, güçlü bir şey üzerinden anlatacak gibi. Yani yaptığını e, hani kanıtlayacak nitelikte, yani e, haklı olduğunu kanıtlayacak nitelikte bir şey gösterecek size. Ve bundan sonra senin de için rahatlayacak diye düşündüm. Ve özgürleşme vakti geldi. Artık burada e, kanatlarınızı açmanın vakti geldi. Bunu da söyleyeyim. Yani rahatlamak var. Maddesel bir şeyle belki. Manen bir şeyle belki. Rahatlama enerjisi çıktı. Sizler için yorumumu yaptım. Tabii ki mutlu, keyifli, sağlıklı, başarılı kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.